Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta ne oynuyoruz? Savaş Futbol. Ses kalitesi çok kötü olabilir. Çok kötü değil de kötü olabilir. Çünkü yeni bir şeye geçtim. Bilgisayardan oynuyorum. Bandicam. Yeni mikrofon aldık. Almadık. Komşumuz vardı, taşındı. O hediye etti. Şimdi bu ne alaka diye sormayın. Bir tane test videosu çektim. Onda sesim çok kötüydü. O yüzden birazcık bağırarak konuşuyorum. Bak. Yanımda Memo da var. Ve golü yedik. Bu nasıl kaleci? Değil mi? Memo. Memo'nun sesi gelmeyebilir. O yüzden şöyle yapalım. Sesi çok kötü gelebilir demiştim. Çünkü bana da kötü geliyor ses. Mikrofonu ona eğdim. Neden? Çünkü onun sesi de gelsin. Benim sesim de geliyor şu an. Doğru değil mi? Doğru. Ben Türkiye değil miyim? Ben Hollanda'yım. Çeyrek final. Yeah, gol lan gol, aferin. Lamine Yamal gol. Gol, ben Hollanda değilim. Ben Türkiye'yim. Kaleye ben geçtim arkadaşlar. Memo forvet her zamanki gibi. Oy.
Kurtardın mı?
Aa, çok kötü gol yedim ya. Arkadaşlar daha açılmadım. Memo istiyorsan sesini şey yapmayayım. Sesin gelemez. Çünkü benim oynamam engelleniyor. Bağırırsan ses anca gelir. Ve derken Türkiye 4-2 saplıyor Hollanda'ya. Arkadaşlar Memo baskın yedi. Ha.
Türkiye kazandı.
Durduramamış. Arkadaşlar ya, Roblox'ta ya Bandicam diye bir şey indirdim. Memo sağ olsun.
Vardı da ben 87 oldum rating olarak.
Memo 87 olsun lan sen. Arkadaşlar ses çok kötü geliyorsa kusura bakmayın. Yani elimden geleni yapıyorum. Yeni bir tane oyun buldum. Memo'yla da oynuyoruz. İlk maçtan da asist yapmam şaka mı? Oğlum bu niye gerçek maçların şeyi? Memo. Memo bırak da yani şey yap, 2-1 kazanalım. Oyun değil mi? Şey gerçek hayatta da öyle kazanmamışlar mıydı? Kazanmamışlar mıydı şikeyle? Ha? Cucurella'nın eline çarpmıştı. Cucurella, Kurella, Kuku, Kuku, Kukla, Kukla ne? Kürt, Kürt. Sen Kürt müsün lan? Kürdistan diye bir şey yok. Türkiye var lan. Kürtler. Bakın işinize. Uy, Memo gördün mü golü? He, sen benden değilsin doğru. Seni diğer adamla karıştırdım. Ha. Farklı maça döndü ama. Bu Gürcistan maçına döndü. Do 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 do. Aa, bu başka maça döndü harbiden. Gürcistan değil de. Türkiye. Neydi lan? Neydi lan cennetin İngilizcesi? Memo, cennetin İngilizcesi neydi?
Bileyim mi?
Söyle.
Ne bileyim.
Ya Türkiye cennet cennet yazacaktım.
Türkiye'ye ne laf ettiğini gördün mü? Türkiye'yi sevmiyorum ve Türk insan, Türk insanı, Türk milletini işte. Öyle dedi. Var ya. Gerçek hayatta yanımızda olsaydı Türklerle beraber hatta herkes, bütün Türkler girerdi. Bakalım kaç dakika olmuş. Oo, 6 dakika. En fazla 38 GB oluyor. Arkadaşlar. Başka hangi oyunun videosu gelsin? Yorumlara yazın. Uy. Ve gol.
Oğlum ya ne oldu?
Lan. Lan. Tezgah lan bu. Tezgah lan bu. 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 Arkadaşlar ben normalde kaleciyim. Bekleyin. Baskın yedim de. Arkadaşlar baskın yedim. Yani kusura bakmayın. Kusur değil de. Yani. Hadi gol. Hayır ben de. Hop, orta. Ah. Hoppala arkadaşlar. Orta açtım ama gelişine bir vuruş olmadı. Bir vuruş. Gol değil. Olmadı ya. İçim parçalandı oradaki gol olmadığı için. Böyle defansif orta saha gibiyim. Hem gole yardımcı oluyorum. Hem orta sahayı kapatıyorum. Hem de kaleci defans yapıyorum falan. Benim hep ki defansif orta saha gibi oldu ya kalecilikten. Normalde kaleciyim ama işte kaleci olduğumun kanıtı. Çok güzel pas. Gol. Ay. İçim yandı.
Ne yapıyor?
Arkadaşlar ben biraz çap olabilirim. Ama Memo bu kadar güzel oynayabilir. Of, Memo. Özür dilerim bütün takımdan. <laughs> Yapmacık güç. Hadi hadi Memo atarsın. Ben de. Hayır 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 hayır. Kale kale kale, yapma onu kale. Yapma onu kale. Aferin kale. Kale. Tamam, şu an kalede ben. Tamam. Tamam. Şimdi Ankara Messi çıktı, verdi pas. Aferin kale. Kale. Kale, aferin kale ya. <clears throat> Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ha? Ya topu bana giriyor Tuğra ya.
Lan ya sen
Topu bana giriyor.
kapattım ben. 2 dakika bekle.
İşte bisikletle vuracaktım bak.
Arkadaşlar bu video buraya kadar bitti. Video hadi bay bay.